Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftası tarot açılımınızı yapıyorum Aslan Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan benimle e, yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet Aslan Burcu, bakalım. Şöyle senin kartına. Evet. Güç kartı. Şöyle sizin senin kartını şöyle bir koyalım. Önce para ve iş konusunda üç kart seçelim. O kartları daha sonra da aşk hayatına göre yorumlayalım. Bir bakalım bakalım. Aslan Burcu. Aslan Burcu, burada baktığımda özellikle parasal ve iş, e, parasal konuda ve <clears throat> çok pardon iş hayatınızda kendini bir çaresizlik hissediyor. Acaba istediğin şekilde bazı şeyler ilerlemiyor mu? Finansal endişelerim mi var? Ee, ondan sonra bu durumu nasıl toparlayacağım, nasıl acaba halledeceğim dediğim bir konuda çok büyük bir şekilde bir aydınlanma yaşayacaksın. Ve biraz pozitif düşün, karamsar düşünme dedi. Ve gücünü, sen güçlü bir insansın, cesaretli bir insansın. Unutma cesaretini ve gücünü burada iyi kullan dedi. Lütfen böyle e, kötü düşünerek e, kendini e, bloklama dedi özellikle. Ki burada da güzel bir aydınlanma yaşayarak e, belki de bir daha böyle finansal konularda bir sıçrama yapacağını da gösteriyor buradaki durum. Çünkü nedir? Belki de bir bakış açını değiştireceksin. Bir fikir aklına gelecek. E, bakış açını da değiştirdin mi? Burada bir süre sonra e, bir durumla ilgili belki de yakalayacağın bir fırsat sana çok güzel mutlu edecek dedi. Bu durumu belki de ailedeki sevdiklerinle kutlayacaksın. Belki biriyle bir ortak iş yapmaya karar vereceksin. Ve o karşındaki, karşındaki kişi belki bir teklifle gelecek sana. Güzel bir uyumu yakalayarak belki bu uyumla çok güzel paralar kazanabileceğini de gösteriyor. Finansal konularda endişe duyduğun veya e, endişe duyduğun e, durumların e, gideceğini, yerini daha güzel e, fırsatlara bırakacağını gösteriyor ki burada da çok mutlu e, olacaksın.
Yani duyguların iyi, duyguların iyi olacak. Sevdiğin belki bir iş teklifi olacak. Sevdiğin bir işi yapacaksın. Ya da aklına gelecek bir fikrin getirdiği e, finansal konulardaki başarı, güç sana çok mutlu edecek diyor buradaki. E, yeter ki sen cesaretli güven diyor. Siz, e, gücünü asla hafife alma diyor bu konuda senin için. Evet, aşk hayatına baktığımda, özellikle burada böyle bir aşk hayatına baktığımda, e, burada da bazı şeyler istediğin gibi ilerlemiyor gibi gözükebilir. E, veya senin istediğin gibi ilerlemiyor olabilir. E, burada da veya çevrendeki insanları zor durumda bırakmamak için e, belki de isteklerin biraz geride kalıyor olabilir. Ama diyor ki sen bekle, belki yaz aylarında daha iyiye doğru gideceğini gösteriyor. Veya da bir süre sonra bu durumun çok iyiye doğru e, dönüşeceğini, belki e, yuva kuracaksınız, çocuk sahibi olacaksınız. E, eğer yuvanızda çocuğunuz varsa ikinci çocuğu düşüneceksiniz. E, daha mutlu hissedeceksiniz. E, ailece belki baş başa zamanlar geçireceksiniz. E, hayatınızda bazı istediğiniz şekilde acaba e, burada kendini mutsuz mu hissettin? Bilmiyorum, endişe mi hissettin? Bir e, kötü giden bir durum mu oldu? E, burada karşılıksız bir aşkın içinde mi hissettin kendini? Çaresiz mi hissettin? Diyor ki hiç öyle değil diyor. Göründüğü gibi değil diyor buradaki durum. Aslında görülmeyenin arkasında çok şeyler yatıyor ki burada karşılıklı bir aşk, çok enerji, fırsatları getirecek bir aşk, belki de enerjinizi yükseltecek bir aşk ki bunu gösteriyor ve çok uyum ve dengeyi yakalayacaksınız diyor. Yani burada görünmeyenin arkasında, görülen, görünmeyenin arkasında farklı şeyler var diyor. Belki de bir süre sonra sen bunu fark edeceksin. Bunu fark etmenle de hayatın, e, aşk hayatında çok güzel e, değişimlere, çok güzel yeniliklere, fırsatlara, başarıya, ne bileyim çok güzel e, iş hayatında başarıya, seni mutlu edecek e, başarılar belki elde edeceksin. E, aşk hayatında belki de e, mutluluğa doğru seni götüreceğini gösteriyor. Kendini memnun hissedeceksin. Mutlu hissettirecek bu durum seni. Çok memnun hissettirecek, mutlu hissettirecek. Hem aşk hayatında hem parasal hayatında yaptığın iş, iş olabilir. Aklına gelen fikir olabilir. Bunu eyleme e, dökerek, daha böyle gücünü, cesaretini ortaya koyarak e, o fırsatı belki çok iyi bir şekilde görüp değerlendirmek çok mutlu hissettirecek seni bu süreçte diyor. Evet. Evet, bir de run taşlarından bir taş seçelim arkadaşlar. Bakalım.
Bakalım bir bakalım. Ee, bu da F'ye benzedi arkadaşlar. <laughs> Biraz böyle olsa hani. Evet, böyle bir taşınız çıktı arkadaşlar. Yani bu taşınız da aslında buradakiyle o kadar örtüştü ki e, gerçekten sana diyor ki burada evet sen gücünü hafife alma. Parasal konularda da güzel bir bolluk, bereket, şans, zenginlik, hani yani sıkıntılarını çok güzel bir şekilde çözebileceğin fikir gelecek aklına diyor. Rahatlayacaksın diyor. Özellikle mutlu mu olmak istiyorsun? Aşk hayatındaki durumların mı var diyor. Çok güzel bir şekilde bakın sonu mutlulukla bitecek diyor. Memnuniyetle bitecek. Güneş kartı bambaşka zaten, merkeze direkt güneş kartının doğması. Büyük bir aydınlanma, büyük bir ferahlık, maddi manevi bir bolluk, bereket, hayatta yaptıklarından memnuniyet, çevrendeki insanların da aynı memnuniyet yüzlerinin gülmesi göreceksin. Ve sen de burada hayatındaki insanla daha memnuniyet, e, uyum yakalayacaksın. İletişim güzel kuracaksınız gözüküyor buradaki durum. İlişkinde belki de çok güzel iletişim, belki arkadaşlık, dostluklarda çok güzel iletişim kuracaksın. İşinde başarılı olmak, ne bileyim hayatında e, ne istiyorsun? Belki de bu e, güneş kartıyla belki bir bebek sahibi olmak, e, yuva kurmak, e, belki çocuk sahibi olmak, e, bu durum seni gerçekten e, bir bebek sahibi de olabilirsiniz gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Güzel müjdeli haberler, e, pozitif düşünceler, ondan sonra e, mutluluklar e, ve bu taş da bunu gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Buradaki kartlara göre de bu taşın olumlu tarafını alıyorum. Zaten olumsuz taraflarını söylemekte bunun bir tersi ama bunun tersini düşünmek istemiyorum. Çünkü kartların gerçekten çok harika burada çıktı arkadaşlar. Bakın güzel fırsatlar, memnuniyet, güç, yine imparator kartı. E, yeter ki sen tutkuyla, cesaretle e, ilerle. E, ne istiyorsan e, imkansız gözüken şeyler bile imkanlıya dönüşecek diyor buradaki durum sana. Yani özellikle senin gözünde imkansız dediğin şeyler hiç e, çok imkanlıya dönüşecek. E, olmaz dediğin şeyler belki bu süreçte olacak gibi gözüküyor. Rabbim bilir tabii gene. Kartlara göre gidiyorum arkadaşlar.
Belki karşıdaki kişiyle e, karşılıksız düşündüğün bir ilişki düşünüyorsun. Tam tersine karşılıklı bir ilişkiye dönüşecek. Belki iş hayatımda e, her şey ters gidiyor e, ve ben bir duraklama döneminden geçiyorum dediğim bir durum belki bir süre çok e, yerini büyük bir aydınlanmaya, pozitife dökecek, dönüşecek gözüküyor ki merkezindeki kart Güneş kartı çıktı. Arkana kartlarının en iyi kartı arkadaşlar ve büyük arkana kartı Güneş kartı. Burada olumlu, bunun tersi de düzü de olumlu olarak anlatılır ve yanındakilerini de e, olumlu bir şekilde e, dönüştürür. Ki bu da asılan adam kartı da burada o kadar kötü bir kart değil arkadaşlar. Tam tersine evet bir süre bir e, duraklama döneminden geçiyorsun. Ama bu duraklama dönemi belki de e, yaşaman gerekiyor. Daha güzellikleri, daha ileriyi görebilmen için, e, farkındalığının artması için e, ve bakış açını değiştirebilmen için olacak ki bu olumlu kartlar olumlu bir şekilde sana dönecek ve güçlü bir şekilde yolunda ilerlemen, gücünü toparlaman, ilerlemen için e, ve daha e, mutluluğa doğru e, gideceksin. Hem aşk hayatında hem parasal hayatında güzel şeylerin olacağını gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Memnuniyet, mutluluk e, gözüküyor. Aşk hayatında yine hayatında kimse yoksa bir kişinin aşk hayatına gireceğini, çok yoğun duyguları olduğunu gösteriyor sana diyebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.